Oh, olamaz, bizimkiler çok feci dayak yiyor. Ay kafası. Ha, sikibidi demek ha. Demek sikibidi. Alın size sikibidi. Oh, T V Man. Şunlara bak. <laughs> Korkudan tir tir titriyorlar. Pekala dostum, sıra sana geldi. Az önce ödümü koparmıştın. <clears throat> Bir daha kimsenin ödünü koparamayacaksın. T V Man için bir like bırakın. Hey bakın, like atacağınızı duyunca nasıl da mutlu oldu. Bizden sayıcı üstünler ama gerekirse size karşı bu tuvalet pompası ile bile savaşırım pis sikibidiler. Hadi gelin. Ha? Ne? Ben yine mi savaşmıyorum? Vay canına. Teşekkür ederim dostum. Bakalım neler yapabileceğiz. Vay. Onları resmen çıldırttı. Hey merhaba dostum. Ah pekala patron. Hey bir dakika, bunlar neden durdu? Bu ses... Olamaz. Olamaz T V Titan. İşte bu. Evet evet işte bu. Duyuyor musunuz? Bu çığlıklar zaferin çığlıkları. Teşekkürler T V Titan. Sana döner ısmarlayacağım dostum. Bak sözüm olsun, bu savaş bir bitsin. Sana döner ısmarlayacağım. <laughs> Hoşuna gitti. Oh yoruldum ya. İzlemek için en güvenli yer burasıydı. O yüzden buraya çıktım. Bu arada o silahtan bende de var. Çok havalı. Ah bizimkiler çıldırmış. Ha. Oh Tanrı'ya şükür hemen hallettiler. Şimdi ne olacak peki onlar? Oh birbirlerini parçalıyorlar. Oh şunu da çıkartayım artık. Sıktı bu da. <laughs> Hayır, hey yardım edin. Dur. <laughs>
Ulan, ulan sesime ne oldu? Ha, son uşak benim ses tellerime zarar verdi. O yüzden sesim böyle değişti. Ulan bunlar gözlük takmış. Ha ulan ne yapacağız? Ulan ne yapacağız uşağım? Ha şunu bir kapatın açın. Ha ne demek bilmiyorum ulan, nereye gidiyorsunuz? Ulan savaşacağız. Haydi Allah uşaklarım. Haydi şunların hakkından gelin. Haydi. Ulan seni küçük pislik.
Ana nerede bu skibidi skibidi başlamış işte da. Uy, acanlar yanmıştır da. Ula ama hak ettiler, haklısın uşağım. Ha, ha geldi geldi. Ula bir de yavaş yavaş söyle. Vur ona. O gözlüklerini parçaladı. <laughs> Suratıma bakın. <laughs> Ula uşağım. Severim seni ula Titan. Uy. Ulan nerede vurdu? Nerede vurdu? Aa bak şunlara bak. Ulan bunların teknolojileri de gelişmiş. İşte bak. Bakın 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 bakın. Titan T V Man bu, bu özelliğini çok severim. Bayraydım bu adama da. Oo. Bak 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 şapkalıya bak. Uy, ha, birbirlerine girdiler. <laughs> Ha, ulan Şem, ulan seni görünce diyorum ki iyi ki bu adama karşı savaşmayırım ha. Uy, ha bu kim? Ulan Titan Speakerman. Ulan bunun parazitleri daha yok olmadı mı da? Ulan ne yapacağız uşağım? Ha bunu da öldürüp... Ulan konuşamayırım bak. Tamam ulan sakinim. Allahu Ekber! Allah'ım! Ulan ne, ne oluyor burada? Ulan ortalık yine karışmış da. Hep bir tantana, hep bir savaş. Uhu, ulan, ulan beni görmezler mi burada? Titan T V Man kafasına vur, kafasına. Kafasına vur. U, u, ayaklarına dikkat et. Tut onu. Oo, aferin, aferin, aferin. Yumruk at, yumruk at. Ulan şu mavi göz şeyinden, oo, ulan söktü şeyini. Bak. Ulan onu nasıl kaçırıyorsun da? Ha sen uçsana sen de peşin. E, tamam, tamam. Ulan bu adam çok havalı da. Şa, ulan Şem, hayır tutma, yumruk at, yumruk. Ha, he. Kameraman gerekeni yaptı. Ha, öleceğiz. Ha, uy. Ulan korktum ben, Allah'ımı altıma yaptım sanırım. Ha. Ulan Titan T V Man. Ana bak. Oh, ulan bunlar nerede kaçan? Ulan patladı bir. Oh, ulan. Ha ulan, ulan süpürge bu, ulan elektrikli süpürge misin? Nasıl sen de bu gözlüğe bak. Ulan kafayı yedim. Ha, parçalarına parçalarına vur. Sapla kafasına sapla da. Ulan vursa. Oh. Ay rahatladım da. Ha, ula bana dönse var ya vallahi beni de alır götürür da. <laughs> Ula uhu yapay bir de uhu etti da. Ha bize yeni yeni icatlar çıkaraylar. Ula siz nasıl çıktınız oradan? Vallahi bravo. Ula bir de uça uça şarkı söyleyirler. Ha, ula manyak. Allah'ın ne yapıyorsun? Ula Batman bir sürü sesim öldü mü la acaba? Ha, onlar üzerimize geleyim, ne yapacağız? Ulan ne ulan kılıç değil ulan pımpa pımpa. Gel gel. Haydi haydi gel sen de. Oo, gördünüz mü silahımı havalı demiş. Arkana arkana. Tamam tamam. Ula Hasan onları nasıl hallettin? O ne? Uy kaç kaç Allah.
Uy, ula bu karmaşadan yoruldum da şurada biraz dinleneyim. La bu, ula bu yine bu uçağı bu kaparayı sürekli. Bunun mazotu hiç bitmeyin. Ula mazotu pahalı. Nereden alayım bu kadar parayı, nereden bulayım hiç bilmiyorum. Ula ha bu tarafa doğru gitti uşağım. Ha bu ne? Ula bu. Ha bu gözlerinden her yerinden lazer çıkar. Ula bu nasıl tuvalet da? Ha böyle tuvalet mi olur? Evdeki tuvalet mi? Buna dönüşürse ola kafayı yerim ha. Ama sen bunu halledersin bence de. Ula arkanda geleyim arkandan. Oo, ula, ula sırtını kolunu kestim da diğer tarafına. Ula hızlı dönsene sen de. Yumruk at yumruk at. Aferin ha. Ha böyle. Ha, o, ula sırtın acımıştır şimdi. Ha, tut onu. O ne o ne ha? Ula gemi şeyi mi attı? O, ula kafana Allah ula. Ula Titan Speakerman o senin dostun da niye böyle şeyler yaparsın pislik? Ula o ne? Ula bunlar nasıl böyle şeyler yapay? Ey, oh, gitmiş gitmiş tamam. Ha şimdi ben buradan nasıl çıkacağım onu düşünüyorum. Umarım beni kimse görmez. Aa, ulan tabii. Aa, ulan hiçbir şey göremiyorum. Ulan lensimi parçaladı. Ha, adam mı? Ulan sen kimsin? Ya Allah. Uy, ulan her yerim ağrıyor. Ha bunu da daha öldürmemişler de. Uy, ulan birkaç gün mü baygın kaldım, ne kadar kaldım bilmiyorum. Uşağım iyi misin? Allah tabii ki de değilsin. Yarısını koparmışlar. O ne? Ula testere. Ula sen de mi ölmedin hala? Ha, burada kesin öleceğim. Ha. Oy ula T V Woman. Vallahi hayatımı kurtardınız. Teşekkür ederim. Oh, he, he, yak onu yak yak. Oh, ula bu kadın da çok havalı vallahi var ya. Gel burada kendi havalı ula. He, ula bu yine gel. Ha bu da kesin aldım. Ee, ne yapacağız? Ha, kafası. Ula kafası kopay bunun. Ee, vay canına. Ula. Oh vallahi bir rahatladım var ya. Anlatamam yani. Oh, ula kafası da çok havalı uçağı ya. Hala bir büyük ayak sesi duyuyorum. Ne yapacağız şimdi? Ha, o ne geliyor? O ula arkanızda. Şal ula nereye götürüyorsun beni? Ne kadar tatlısın sen. <laughs> Ula çok tatlı beni böyle. Nereye geldik? Uy ha ula nereye gidersin? Ula ben nereye getirdim böyle? Allah sen horun mu tepesin la? Ula hastaneye mi getirdin beni? Nereye getirdin? Bakayım bu ne? Ha beni laboratuvara getirmiş. Ula inşallah beni Titan yaparsınız. Allah! Allah! Alarmlar çalıyor ula! Baskın mı yedik ne oldu? Aç kapıyı ha! Koşun! Ula adam patladı da ne olay? Ula her yerde bir şeyler patlay neler olay? O ne? Sen nesin da? Ula ağzından ateş püskürüyor. Ejderha mısın sen? Ejderha tuvalet mi olur da? Ula bomba da ataylar her yere.
Oy Allah, sanmamızı da yok ettiler, ne yapacağız şimdi? La pompacı, ulan pompacı sen kendini süper kahraman mı sanıyorsun? Gel buraya da. La manyak. Ula ha. Titan kameraman geldi. Ay geldi işte adamım. Ha, vur ona. Vur vur ha. Uy, ula bir rahatladım var ya. Allah. Tamam çek şuna. Oh, bir tane daha. Haydi. Oh, işte bu ula, bu adam valla manyaktır da. Ulan Titan kameraman hareketli. Ula ateş. Aha, uy, ula ateşte işlemeyiz da adama. Ne yapacağız? Of, ula nasıl vurdun öyle da. Ula, oh, ula. Allah bu adama roket de işlemeye, ateş de işlemeye, hiçbir şey işlemeye. Ne yapaysın? Oh, ula. Ula sen bütün gün Smackdown mı izliyorsun? Ne yapaysın uşağım? <laughs> Ula valla seni sevdik ha. <laughs> Ula biz teşekkür ederiz uşağım. Uç bakalım şimdi. Haydi harca mazotunu. Ula gökler senin olsun uşağım. Şimdi hepimiz ona saygı duruşundayız. Çünkü hepimizin hayatını kurtardı. Titan kameraman için bir like atın. Ha bir de abone olun da.